Arkadaşlar, hakaik-i imaniyeyi muhafaza hususunda en önemli hizmeti Risale-i Nurlar yapıyor. Ve üstada soruyorlar, diyorlar ki iman, din, hayat-ı içtimaiye ve şeriat, hukuku amme ve siyaseti içtimaiye için bir müceddit gerekiyor. Yani bunu kim yerine getirecek? Bu vazifeyi kim yapacak? Üstad Hazretleri de diyor ki bu vazifeyi ahir zamanda Ali Beyt-i Nebevi'den Hazreti Mehdi gelecek ve şahs-ı manevi ile, cemaati ile şahs-ı manevi ile bu 3, 4, gerekirse 5 vazifeyi birden ifa edecekler. Fakat Risale-i Nur'un en büyük hizmeti hakaik-i imaniyeyi muhafaza etmektir. Yani her şey imanla başlıyor. Bakın Üstad Hazretleri şöyle diyor. Evet, bu zaman hem iman ve din için, hem hayat-ı içtimai ve şeriat için, hem hukuku amme ve siyaset-i İslamiye için gayet ehemmiyetli birer müceddit ister. Fakat en ehemmiyetlisi hakaik-i imaniyeyi muhafaza noktasında tecdit vazifesi en mukaddes ve en büyüğüdür. Şeriat ve hayat-ı içtimaiye ve siyasiye daireleri ona nispeten ikinci, üçüncü, dördüncü derecede kalıyor. Rivayet hadisiyede tecdid din hakkında ziyade ehemmiyet ise imani hakaikteki tecdid itibariyledir. Yani Peygamber Efendimiz en çok neye dikkat çekiyor? İman hakikatlerindeki tecdide dikkat çekiyor hadis-i şeriflerde. Fakat efkar ammede hayatperest insanların nazarında zahiren geniş ve hakimiyet noktasında cazibedar olan hayat-ı içtimaiye-i İslamiye ve siyaseti diniye cihetleri daha ziyade ehemmiyetli göründüğü için o adese ile noktayı nazardan bakıyorlar, mana veriyorlar. Yani dünyaya meyilli insanlar, hayatperest insanlar neye bakıyorlar? İçtimai hayatta İslamiyet'in yaşanmasına ve siyaseti diniye cihetlerine daha çok bakıyorlar ve buna göre mana veriyorlar. Hem bu üç vezaifi birden bir şahısta yahut cemaatte bu zamanda bulunması ve mükemmel olması, birbirini cerh etmemesi pek uzak, adeta kabil görünmüyor. Yani hem bu vazifeleri yapacak, hem siyaseti diniyeyi yapacak, hem hayat-ı içtimaiyeyi, İslamiyeyi, İslamiyet'te tecdit yapacak, hem iman hakikatlerini koruyacak bir cemaat buna bir cemaatte toplanması kabil gözükmüyor diyor Üstad Hazretleri. Sonra devam ediyor, diyor ki ahir zamanda Ali Beyt-i Nebevi'den aleyhissalatü vesselam cemaat-i nuraniyesini temsil eden Hazreti Mehdi'de ve cemaatindeki şahs-ı manevide ancak içtima edebilir. Yani bunlar iman kurtarma hizmeti, hayat-ı içtimaiye-i İslamiye, siyaseti diniye, bunlar hukuku amme, Bunlar ancak Mehdi ve şakirtleri zamanında içtima olacaklar. Bu asırda Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun ki Risale-i Nur'un hakikatine ve şakirtlerinin şahs-ı manevisine hakaik-i imaniye muhafazasında tecdit vazifesini yaptırmıştı. Yani Risale-i Nurlar hakaik-i imaniye noktasındaki tecdit vazifesini yapıyor. 20 seneden beri o vazife-i kutsiyede tesirli ve Fatihane neşriyle gayet dehşetli ve kuvvetli zındıka ve delalet hücumuna karşı tam mukabele edip yüz binler ehli imanın imanını kurtardığına 40 bin adam şehadet eder. Ama benim gibi aciz ve zayıf bir biçarenin böyle binler derecede haddimden fazla bir yükü yüklemek tarzında şahsı medarı nazar etmemeli diyor ve size selam ediyor. Biz de zatınıza ve oradaki Risale-i Nur'la alakadar olanlara selam ediyoruz. Yani Üstad Hazretleri kısaca diyor ki Risale-i Nurlar hakaik-i imaniyeyi kurtarma noktasında zındıkaya, delalete karşı, delaletin hücumuna karşı mukabele etmektedir. Hukuku amme, siyaseti İslamiye, hayat içtimaiye ve şeriat için ise Hazreti Mehdi ve onun şakirtleri ancak onlarda bunlar birleşecek ve onlar bu hususta tecdit yapacaklar diyor. Rabbim inşallah dinimizi en güzel yaşamaya bizleri muvaffak eylesin. Amin. Hayırlı günler diliyorum sevgili seyircilerim.